Bu videoda dünyanın en akılsız insanlarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Pick-up'ın arkasına çimento doldurma fikri kimin aklına geldi ya? <laughs> Bu nasıl bir fikir abi? Niye oraya dolduruluyor? Acaba aralarında böyle bir gıcıklık vardı, o yüzden mi yapıyor? Yaşar şimdi bowling atışı yapacak. Evet Yaşar. <laughs> Ayakta duramadı adam ya. Abi ama olabilir. Çünkü o top çok ağır ve hani merkez kaç kuvveti falan, o sana bir kuvvet veriyor ve sen düşebilirsin. Evet yani sana hak verdim. Bence bundan daha kötüsü çıkamaz. Abla gölgeyi boyuyor, farkında mısınız? Bak orada gölge vuruyor ya. O korkuluğun gölgesi. Onu boyuyor ya. <laughs> Gerçekten <laughs> abla çıldıracağım şimdi. Bundan daha kötüsü olamaz. Teyzem şimdi ellerini yıkayacak. Teyze o üstünde musluk görmüyor mu? Açma yeri var onun. Öyle sensörlü falan değil teyze. <laughs> Bravo. Yani bir de sen bu teknolojiye nasıl bu kadar içli dışlı oldun teyze ya? Görmüyor musun musluğun yukarıdan açıldığını? Abim şimdi sos sıkacak ve tepeye sıktı sosu. Bunu nasıl başardın ya? <laughs> Bu gerçekten çok başarılı. Yani bunu başarmak zor. O yüzden sen zoru başardın. Abinin kafası yanmış. <laughs> Abi bütün gün şapkayla gezmiş güneşin anında kafası şapka şeklinde yanmış. Abicim insan bir güneşte çıkarmaz mı şapkayı? Ayrıca kötü bir şapka takmışsın galiba ya. Aralar çizgi çizgi falan. Evet abla sendeyiz. Bir sürü lastik geçirmişsin de. <laughs> O karpuzun patlayacağı belliydi de. <laughs> Geçmiş olsun. Futbol oyunu ama Legoların üstünde mi? Aa! Hayır. Ah, ayaklarım gitti şu an. Legoların üstüne basa basa futbol mu oynanır abi? Ayrıca hava da çok iyi görünmüyor. Siz niye şortlasınız ya? Bilmiyorum gerçi videoda ne doğru ki ben şorta takıldım. Drone var. Drone şişe var. Abi balık mı tutuyorsunuz? Aha çekti gitti. Drone'la balık tutmak biraz saçma bir fikirdi sanki ya. Her ne olduysa güzelim drone çöp oldu. Ağaç keserken lütfen profesyonellerden yardım alın. Eğer profesyonellere birazcık para vermek istemezseniz bütün evinizden olabilirsiniz. Aynı bu insan gibi, evet. Onu düşünemedi. Ağaç evi yıktı. Ver abi adama parayı, o hesaplasın. Yapsın işte bir şeyler. Ben daha demin daha kötüsü olamaz dedim yani o duvarı boyayan abla için. Evet olabilirmiş. Lafımı geri alıyorum. <laughs> Bütün benzinle araba yıkıyorsun abla şu an, farkında mısın? Gerçekten yani bak pompayı tutmuş araba yıkıyor. Aman diyeyim abla, sakın o arabanın yanında çakmak kullanma. Ya da arabayı da kullanma, boş ver. Şu an gitti benzin falan gitti. Dünyanın en pahalı yıkamasını yaptın şu an. Evin içerisine <laughs> atla girmek nasıl bir fikir ya? Aa, Abi gitti. <laughs> O kokuyu duyabiliyorum şu an. Dünyanın en saçma fikri. Abi sen çekme halatı mısın ya? Bunu nasıl düşünmüş olabilirsiniz? <laughs> Sen oradan botu tutacaksın, arabayı tutacaksın. Sen Spider-Man misin ikisinin arasında? Gücün yetmez ki. Bak gitti ya, öyle gidersin işte. Çok saçma bir fikir. Masanın üstünde abiler oyun oynuyor diyecektim. Daha iki adım attık, masa kırıldı ya. Masa camdı değil mi? Cam masanın üstüne çıkmak nasıl bir fikir anlamadım ki yani. Çok saçma. Şunu şekere söylesen cam masanın üstüne çık dans et diye şeker bile yapmaz yani. Çocuk odası mı burası? Ne oluyor orada ya? Hey hey bir saniye, ne oluyor? Kamera mı gördüm ben orada? Yapma. Oy kameraya bak. Onunla film çekiyor millet. Onlarla film çekiliyor. Profesyonel makine falan gitti. Bütün ekipman. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Videoyu çeken kişinin kariyeri çocuk yüzünden iptal, bitti. Sokakta bir şey oluyor şu an. Ha oradan onu aşağı salmayacaksınız değil mi? Hayır. Hayır, hiç iyi bir fikir değil. Abisinin gülü. Ah. Adam da düşecekti. İyi ki adam düşmedi yani. Bu fikrin çalışacağına siz nasıl ikna oldunuz ya? Ya bir kişi de mi demedi yani bu kayar düşer diye? Amca o yemek mi yaptınız? Aha çevirdi. Kafana niye vuruyorsun onu ya? <laughs> Gitti güzelim dolmalar. Ne güzel sen onu çevirmiştin. Bıraksana. Şov yapmasana. Gitti dolmalar gitti, sarmalar gitti. Yaşar geliyor, Yaşar çöplerin üstüne atladı. Ne oldu orada, sert bir şey mi vardı? Gitti sırtı gitti çocuğun. Orada sert bir şey vardı galiba. Abi ben orada gördüm, çöp kovası varmış. Metal böyle çöp yeri var orada, sen onu görmüyor musun? Ben videodan görüyorum, adam onu oradan nasıl göremez ya? Zengin bir sıkıntı olacak şimdi galiba. Çok güzel Lambo. Evet abi, niye indin arabadan acaba? Şu an çok gerginim. Önde de lüks bir araç var. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Camı kırdı ya. Neden ya, neden? Para çok yanlış kişilerin elinde. Şu an sinirlerim bozuldu. Camı kırdı. Ağlayacağım şimdi ya. Abi boya yapıyor galiba. Sıva yapamıyor sanki. <laughs> Ağzına düşmesi çok iyi değil miydi ya? Niye olmadı abi o? Sen acaba yeni misin? Stajyer falan mısın? <laughs> Olmuyor. Olamaz. Ne olamaz? Ne yapıyorsunuz abi? Aha koşu yarışı. Agalar koşu yarışı şu an. Sol kulvardan siyahlı geliyor. Evet. Evet. Ne yaptın? Karşısında kupaların falan, okulun hani o kupalar sergilenir ya. Geçmiş olsun. Siz okuldan atıldınız galiba. Yarın veliniz de gelmesin. Yarın siz de gelmeyin. Kafe mi bura? Sen ne yaptın ya? <laughs> Ben olayı anlamadım ki. Çimenlerin üstünden atlayacağım diye gitti cama kafa attı şöyle ya. Abi şu camları o kadar iyi silmeyin işte bak. Sonra millet kafa atıyor. Nedir o abi? Abi onu çok elleme bak. Düşer kırılır, tavan çöker, bir şey olur. Aa bir şey diyeceğim. Şimdi fark ettim. Arka tarafta 20 yıldır şöyle duran fırın kırıldı, gördünüz değil mi? Hiçbir suçu olmayan fırın kırıldı ya. Kardeşim koltuğu öne mi almaya çalışıyor? Ne oluyor? Ha arkaya bineceksin. Tamam ne güzel.
Ha, kapı varmış ki. <laughs> Abla kapı vardı, sen niye böyle bir şey yaptın? Araba kup değilmiş ki. Ben de gayet normal bir şekilde ablayı izliyorum çünkü doğru yapıyor. Yani kup arabalara böyle binilir de. Ablacım araba kup değil. <laughs> Arabanın başka kapıları da var. Oradan binebilirsin. Yemek pişiriliyor galiba. Çorba falan filan derken düştü. Abi takla attı. Evet, geçmiş olsun. Yaşar şimdi onların üstünden atlarken <laughs> şortu yırtıldı. Eve nasıl gideceksin abi ya o yırtık şortla? Bir sürü tabak var üst üste. Bak taşıyamazsınız. Taşıyamazsınız, yapmayın. Yapma, gidecek. Evet, geliyor 3, 2, 1, evet. <laughs> Belliydi yani. Bir insanın o kadar tabağı taşıması mümkün değil. Kargocu geldi. Araba gidiyor. Abi arabanın içinde ekip arkadaşın var mı ya acaba? Bir şey diyeceğim, el frenini çekmeyi mi unuttun? Şimdi birinin şöyle koşması lazım. Evet. <laughs> Tam beklediğim görüntüydü. Yapma. Çok tehlikeli yerde scooter sürüyorsun şu an. Evet. İyi gelmiştin ama scooter gitti ya. Aa, kurtarabildi mi? Yok. Gitti güzelim scooter gitti. Kızgın yağın içine neden buz sokmamalısınız? Görüyorsunuz ya, birisi bunu denemiş. Biz denemeyelim yani. Ah, sonuç bu abi. Buz koyarsan oraya ne olur? Böyle saçma sapan bir şey olur. Slow motion'da ne oluyor? Ha, rovaşata mı? Sanki vuramayacak gibi. <laughs> Ucundan sekti. Aa, bu nasıl bir havada pozisyon? <laughs> Düş artık. Geçmiş olsun. Çok havalı gidiyordu ama olmadı. Demek ki abi senin yeteneğin yokmuş futbola. Perde. Ha, sen sihirbazlık yapacaksın. Kaybol. <laughs> Öyle değildi ya. O kapıyı kim kapattı? Senin o kapının açık olması lazımdı. Oo abi oyun oynuyor şu an. Ah, çenesini vurdu bak, ben de şöyle yaptım fark etmeden. Demek ki neymiş? Böyle filtreleri falan kullanırken masanın orada oynamayın. Çeneyi çatlatırsınız. Cam mekanın içinde yılan görüyorum değil mi ben? Doğru görüyorum. Kobra var. Saldırmasın. Ha, orada delik var. <laughs> Geldi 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 geldi. Nasıl oldu ya bu iş? Abi orada niye delik var? Ensem kasıldı ya şu an. Sanki kobra bana saldırdı. Abi sen kafanı avizeye mi sıkıştırdın ya? <laughs> Yaş kaç? <laughs> Bu nasıl gerçekleşti? Kafanı niye soktun ya oraya? Ya düşünüyorum şimdi hani bir iddia falan olması lazım ya. Yoksa bir insan kafasını neden oraya <laughs> sokar ki? Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en sıfır IQ insanlarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, özellikle oyun kanalıma. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.